Mustafa Kemal Atatürk. Şiir. Fatih Güler. Müslüman aile çocuğu. Mustafa Kemal Atatürk. Damarda Türk kanı olan Mustafa Kemal Atatürk. Coşkusu akışındadır. Sevgisi bakışındadır. Hedef yanı başındadır. Mustafa Kemal Atatürk. Tek ulu önderimizdir. Pek karakter sahibidir. Her hakiki şahididir. Mustafa Kemal Atatürk. Gözlerinden ay doğar. Saçına yıldızlar parlar. Kalbinden Türkiye çarpar. Mustafa Kemal Atatürk. yirmi üç Nisan Bayram Tek. Bu bütün dünyaya örnek. Gururlanmakta bize hak. Mustafa Kemal Atatürk. Samsun'da masaya vurdu. İstanbul selamı aldı. Çanakkale'de sözü kesti. Mustafa Kemal Atatürk. bin dokuz yüz otuz sekiz. Koca çınar gelip geçti. Sadece gözünü yumdu. Mustafa Kemal Atatürk. Laik Türkiye Cumhuriyet. Ebediyen yaşayacaktır. Gözün arkada kalmasın. Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk. Şiir. Fatih Güler.